Arkadaşlar Ziraata Dair kanalına hoş geldiniz. Bu ilk videomuz. Ben çok heyecanlıyım. İsterseniz hemen başlayalım. Bu bir tanıtım videosu olacak. Ben kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Burak Ergün, Aydın, Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme öğrencisiyim. Yani hali hazırda ziraat mühendisi öğrencisiyim. Bu kanalda ne yapacağız? İsterseniz arkadaşlar bunları inceleyelim ilk önce. Bir ziraat mühendisi öğrencisi olarak aslında bir ziraat mühendisi nasıl yetişiyor? Bunların hepsini benimle birlikte görmüş olacaksınız. Yani aslında hem birlikte öğrenip hem birlikte eğleneceğiz. Bunun yanında alanında uzmanlaşmış ziraat mühendisi arkadaşlarımız bizlerle birlikte olacak. Onlara istediğiniz soruları sorup cevaplarını bulabileceksiniz. Bunun yanında tarımın bel kemiği olan çiftçilerimiz ile röportaj yapma imkanı bulacağız. Çektikleri zorluklar, hangi ürünleri yetiştiriyorlar, bunların hepsi hakkında bilgi edineceğiz arkadaşlar. Ve videolarımızın devamını en yakın sürede bu süreci atlattıktan sonra çekmeye başlayacağız. Size en güzel şekilde ulaştırmaya çalışacağız. Evde kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.